Evet, selam ve bugün sizlerle birlikte The Return to Freddy's bir Rebuilt adlı oyunu devam edeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve lafı uzatmadan başlayalım. Geldik. Karşımızda Fox var zaten. Aramaya atlayalım, ben ne olup ne geçtiğini yine anlatacağım size. Ve tamam. Foxy. Hayır. Evet, şu grup olayından bu arada bahsedecek olursak dünle alakalı. Ee, bu şahıs zamanında daha sayamayacağım. Çok işler yapmış, örneğin dolandırma. Hatta adını vermeyeceğim biriyle konuştum. O bana açıkladı neler olup ne bittiğini. Yani onu merak etmeyin. Onun üzerinde belki devamını yaparım videonun. Yaptığı dolandırıcılıkla ilgili. Ventilasyonu kapattık. Tamam. Büyük ihtimalle öldük. Evet, herkesi yine geri göndermişiz. Eğer istek üzerine, yani eğer istek gelirse yuukrp olayı ile ilgili olayın devamını bilgi toplayarak hallederim. Orayı da sıkıntı veya dert etmeyin demek istiyorum. Yani şimdi şey diyeceksiniz, nedir? Sen kimsin ya? Sen bu olayda ne işin var? Tarık Paşa'nın arkasında durmak istiyorum. Çünkü Tarık Paşa da bu e, ve Tarık Paşa derken saat altı oldu.
Böylelikle de beşinci geceyi bitirmiş olduk. Dördüncü geceye geçelim. Tamamdır. Ben ne diyordum? Hı. Şu yuukrp denilen şahıs özür videosu yapmaktan kaçınıyor çünkü üzerine birçok video yapıldığı için. Linç yemekten de korkuyor zaten, abonesini kaybetmekten, ama elbet eninde sonunda bu kanalı kapattırılır büyük ihtimalle. Onu da belirtmek isterim. Evet. Yani kısaca bu kadar anlatabileceklerim. Tamam, maskeyi tak. Sol ventilasyonu kapattık, evet. Hop, Chica. Maskeyi tak. Hadi, tamam. Hadi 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 hadi. Puppet neredesin Puppet? Saat altıya yakın dediğim gibi. Sol. Hadi. Hadi Foxy, tamam. Aa, evet, öldüm öldüm. Maskeyi geç taktım. Öldüm. Toksikten öleceğim bu sefer.
Ve <laughs> tam öleceğiz derken dördüncü geceyi de bitirmiş olduk. Evet, bakalım. Tamam. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarla görüşmek dileğiyle ve iyi günler dilerim.